Sevgili arkadaşlar, DERSLİK 23 canlı YouTube Edebiyat dersine hoş geldiniz. Bugün konumuz 10. sınıf şiir konusunun halk edebiyatında tekke tasavvuf edebiyatı olacak. En başta arkadaşlar tekke tasavvuf edebiyatı nedir? Bunun üzerine duracağız. Daha sonra da nazım şekilleri ve en sonunda da temsilcileriyle konumuzu bitirmiş olacağız. Arkadaşlar tekke tasavvuf edebiyatı ÖSYM'nin çok sevdiği bir konudur. Her yıl ÖSYM bu konudan en az bir tane soru sormaktadır arkadaşlar. Şimdi tekke tasavvuf edebiyatı tekkelerde yetişen şairler tarafından oluşturulan bir edebiyat olduğundan dolayı bu isimle isimlendirilmiştir. Bazı kaynaklarda dini tasavvufi Türk edebiyatı denmektedir. Bazı kaynaklarda tekke tasavvuf halk edebiyatı denmektedir. Burada arkadaşlar tasavvuf ismi üzerinde durmamızda fayda var. Tasavvuf demek Allah yolu demek arkadaşlar. Tasavvuf felsefesine bağlı dini içerikli bir edebiyat olduğunu zaten arkadaşlar söylemiş olduk. Şimdi tasavvufa göre arkadaşlar özetleyecek olursak mantık şudur. Tasavvuf Allah yolu demek. Tasavvufta insanın bir buz parçası olan benliğini İslam dininin okyanusunda eriterek arkadaşlar o yolda kendini feda etmesi anlamına geliyor arkadaşlar. Tasavvuf kelime anlamıyla Allah yolu demek. Tasavvufla uğraşan şairler de mutasavvuf olarak bilinmektedir arkadaşlar. Türk Edebiyatı'nda ilk mutasavvuf olarak da Divan Hikmet yazarı Ahmet Yesevi'den bahsedilir. Tekke tasavvuf edebiyatının da aynı zamanda kurucusu kabul edilir Ahmet Yesevi arkadaşlar. Divan edebiyatı ile halk edebiyatını birleştiren bir edebiyat köprüsü vazifesi gördüğünü arkadaşlar bilmemiz gerekiyor. Çünkü burada hece yönüyle, dilin sade olması yönüyle halk edebiyatına dönük bir özelliği var. Aynı zamanda aruz ölçüsünün kullanılması, şairlerin Arapça, Farsça bilmeleri yönüyle de divan edebiyatına bir göz kırpma var. Bu noktada arkadaşlar tekke tasavvuf edebiyatı halk edebiyatıyla divan edebiyatı arasında bir köprü vazifesi görmektedir arkadaşlar. Bunu bilmemizde fayda var. Tabi buradaki mantık şu arkadaşlar, tasavvuf edebiyatında İslam dinini Allah sevgisini, peygamber sevgisini insanlara aşılamak arkadaşlar. Burada aşılarken de korkutmadan ziyade sevdirerek, hani Peygamber Efendimizin bir hadisinden bahsederler, işte nefret ettirmeyiniz, sevdiriniz diye. Bu minvalde arkadaşlar İslamiyet'i, Allah sevgisini, peygamberi, dinin kurallarını, güzelliklerini sevdirerek, nefret ettirmeden ortaya koyma edebiyatıdır diyoruz arkadaşlar. Evet, tasavvuf edebiyatı nazım şekilleri arkadaşlar yine 10. sınıf yazımlarında ve arkadaşlar ÖSYM tarafından AYT'lerde sıklıkla karşımıza gelen bir sorudur. Bunlardan arkadaşlar birincisi ilahilerdir. İlahi demek arkadaşlar ey Allah'ım anlamına gelir. Burada Allah sevgisinin anlatıldığı lirik coşkulu şiirlerdir ilahiler. Allah aşkıyla insan sevgisini bütünleştiren lirik şiirdir. Yani duygusal şiirdir. Yani duygu dendiği zaman, aşk dendiği zaman her zaman arkadaşlar bir insana duyulan aşk, sevgi anlatılmayabilir. Allah'a duyulan aşk da, peygambere duyulan aşk da lirik bir duyguyu, coşkuyu ifade edebilir. Genellikle arkadaşlar 7'li, 8'li ve 11'li hece ölçüsüyle ilahiler yazılmaktadır. Özel bir ezgiyle söylenmektedir arkadaşlar. Nazım birimi olarak ilahiler dörtlük nazım birimiyle arkadaşlar halk edebiyatının bir özelliği olan dörtlük nazım birimiyle söylenmektedir. Genellikle Yunus Emre'nin ilahilerini biliriz. Niyazi Mısri'nin ilahilerini biliriz. Bu noktada sade bir dille, coşkulu bir şekilde Allah sevgisini arkadaşlar dile getiren Yunus Emre'nin ilahileridir. Burada yine Yunus Emre'nin bir ilahisi örnek olarak verilmiştir. Ne varlığa sevinirim, ne yokluğa yerinirim, aşkın ile avunurum, bana seni gerek seni diyor arkadaşlar. Baktığımız zaman hece ölçüsü olarak arkadaşlar 4, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8'li bir hece ölçüsüyle arkadaşlar yazıldığını görüyoruz. Kafiye örgüsü bakımından düz bir kafiye örgüsüyle karşımıza geldiğini görüyoruz. Dilinin de arkadaşlar sade olduğunu görüyoruz. Burada arkadaşlar aşkın ile avunurum dediği Allah'ın aşkından bahsediyor arkadaşlar ilahilerde Yunus Emre. Tasavvuf edebiyatının diğer bir nazım şekli arkadaşlar nutuktur. Nutuklar arkadaşlar öğretici, didaktik şiirlerdir. Burada tekke tasavvuf edebiyatında arkadaşlar bazı terimler var. Şimdi tekkede hoca diyeceğimiz, öğretmen diyeceğimiz arkadaşlar mürşitler var, yol göstericiler var. Bir de tarikata yeni gelen arkadaşlar dervişler var. Şimdi tekkedeki hocaların yani mürşitlerin, pirlerin tarikata yeni girmiş, dergaha yeni gelmiş, tekkeye yeni gelmiş talebelere, dervişlere oranın kurallarını, adabını öğrettiği arkadaşlar didaktik, öğretici şiirler nutuk olarak karşımıza gelmektedir.
2020 AYT'de arkadaşlar ÖSYM'nin sorduğu soru nutuktu. Tabii neyini soruyor burada? Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar bir şiir dörtlüğü veriyor. Bu diyor hangi nazım şekline aittir tekke tasavvuf edebiyatında diyebiliyor arkadaşlar. Baktığımız zaman şiir bize arkadaşlar hece ölçüsüyle sade bir dille bir şey öğretmeye çalışıyorsa, edepten, ahlaktan, güzellikten bahsediyorsa arkadaşlar, bize bir şeyi belletmeye çalışıyorsa bu şiirler didaktik şiirlerdir, nutuktur diyebiliriz. Edeptür hakka yakın, bilir isen hak hakkın, edepsiz olma sakın, var edep, öğren edep. Geçen seneki arkadaşlar 2020 AYT'nin sorusunun dörtlüğü aynısını burada da vermişler arkadaşlar. Bakıyoruz burada edepli olmadan bahsediyor. Edepsiz olma diyor. Edebi öğrenmekten bahsediyor. Direktmen arkadaşlar öğreticiliği ifade etmiş oluyor nutuklarda. Tekke tasavvuf edebiyatının ikinci nazım şekli de nutuk, öğretici şiirlerdir arkadaşlar. Arkadaşlar nutuklardan sonra evet şöyle geri gelelim. Bir saniye arkadaşlar. Şairlerine geçmeden önce nazım şekillerini bitirelim arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar nutuklardan sonra bilmemiz gereken burada nefesler var. Tekke tasavvuf edebiyatında. Şimdi nefes arkadaşlar normalde bir ilahidir. Şimdi ilahiler bazı tarikatlara göre arkadaşlar çeşitli isimlerle karşımıza gelebiliyor. Burada da yine Bektaşilerin söylediği ilahiler nefes olarak karşımıza gelmektedir. Nazım birimi bakımından aynı arkadaşlar. Diğerleri gibi dörtlük nazım birimiyle yazılmaktadır. Hece ölçüsüyle yazılmaktadır nefesler. Burada yine arkadaşlar Allah aşkının yanında bilmemiz gereken vahdedi vücut düşüncesi var. Arkadaşlar vahdedi vücut düşüncesi varlıkta birlik demek. Hani diyor ya dünyada diyor yaratılan bir sürü insanlar var, hayvanlar var, varlıklar var, ağaçlar var. Yani varlık olarak çok, vücut çok ama bunları yaratan tek bir kişi var. O da yaratıcıdır diyor. Vahdedi vücut varlıkta birlik demek. Nefeslerde ağırlıklı olarak arkadaşlar vahdedi vücut düşüncesinden bahsedilir. Bunun yanında arkadaşlar Hazreti Peygamber, Peygamber Efendimiz'den bahsedilir. Bunun yanında da Hazreti Ali'den bahsedilir. Hazreti Ali sevgisi, Hazreti Peygamber sevgisi ve vahdedi vücut düşüncesi arkadaşlar nefeslerde Direktmen karşımıza gelir. Dörtlük ve hece nazım biçimiyle yazıldığını bilmemiz lazım. Bektaşi şairlerinin arkadaşlar şiirleridir, ilahileridir nefesler. Pir Sultan Abdal'ın, Hacı Bektaşi Veli'nin arkadaşlar meşhur nefesleri vardır bu konuda diyoruz. Evet. Şimdi nefeslerden sonra arkadaşlar tekke tasavvuf edebiyatında bu nazım şekillerini söyleyen şairler var. Bunlar üzerinde durmamız gerekiyor. Arkadaşlar tekke tasavvuf edebiyatının kurucusu Ahmet Yesevi'dir. İlk mutasavvıftır Türk edebiyatında. Divan Hikmet yazarıdır. Şimdi Ahmet Yesevi arkadaşlar Türkistan'da yaşamış bir tekke şeyhidir. Birçok talebe yetiştirmiştir. Derdi arkadaşlar daha yeni Türkler İslamiyet'e geçtiğinden dolayı bu İslamiyet'i tam anlamıyla insanlara, tabi bu insanlar kim arkadaşlar? Göçebe hayat yaşayan insanlara, milletlere, toplumlara aktarmaktır. Bundan dolayı bir sürü talebe yetiştirmiştir ve bu talebeleri Anadolu'ya göndermiştir. Bunlara aynı zamanda Horasan erenleri denmektedir arkadaşlar. İşte bu Anadolu'ya gönderdiği talebelerden en birincisi Hacı Bektaşi Veli'dir arkadaşlar. Hacı Bektaşi Veli Yunus Emre'nin bir talebesidir. Bektaşilik tarikatının kurucusu olarak kabul edilir. Tabi şöyle değil. Yani bu insanlar dünyada yaşarken ey ahali gelin işte ben bir tarikat kurdum, bana sahip çıkın dememişler. Bunlar normal arkadaşlar. Hayatlarını yaşamışlar, gitmişler. Vefat ettikten sonra onun düşüncelerini hayata geçiren insanlar tarafından Bektaşi tarikatı öğretileri devam ettirilmiş arkadaşlar. 13. yüzyılda yaşadığı bilinmektedir. Türkistan'ın Nişabur şehrinde doğduğunu arkadaşlar biliyoruz. Ahmet Yesevi'nin isteğiyle Anadolu'ya gelmiştir arkadaşlar. Çünkü o dönemde Anadolu Bizans toprakları, Rumilleri. Ahmet Yesevi de talebelerine diyor ki Rumillerine gidin diyor, oradan Balkanlara geçin diyor. Burada insanlara hak ve hakikati, Allah ve peygamberi anlatın diye arkadaşlar bir işaret vermiş. Ve Hacı Bektaş, bugünkü arkadaşlar Nevşehir'in Hacı Bektaş ilçesi var. Yani kendi adıyla anılan, orada zaten defnedilmiştir. Her yılda geleneksel olarak Hacı Bektaş anma şenlikleri yapılmaktadır. Nevşehir'in Hacı Bektaş ilçesine gelip yerleşir ve orada arkadaşlar Anadolu'daki insanlara Allah ve peygamberi anlatmıştır. Bilinen arkadaşlar en önemli eseri makalattır. Hacı Bektaş Veli'nin. Makalat demek sohbetler demek arkadaşlar. Çünkü hak ve hakikati anlatmak için sohbetler yapmış insanlara, vaazlar vermiştir. Bu sohbetlerin ve vaazların toplandığı arkadaşlar eserin adı makalattır. Sohbetler anlamına geliyor zaten. Burada Hazreti Adem'in yaratılışından, şeytan ve şeytani işlerden, Allah'ın birliği gibi konular ele alınmış arkadaşlar. Makalatta en önemli eseri makalattır. Hacı Bektaşi Veli'nin arkadaşlar. Bunun yanında nefesleriyle meşhur olduğunu bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bunun yanında yine Orhan Gazi döneminde Anadolu'da bulunduğundan dolayı arkadaşlar Yeniçeri ocağının kurulmasında etkili olmuştur. Bundan dolayı tarih dersinde yine ekstra bir bilgi olarak verilebiliyor. Yeniçerilerin çoğu arkadaşlar Bektaşi'dir yani. Bunu da bilmemizde fayda var. Bunun dışında Kitabul Fevaid faydalı bir kitap. Fatiha Suresinin tefsiri var. Şatiyeleri var. Hacı Bektaş'ın nasihatları var. Besmele şerhi var. Hadis Erbain şerhi var. Yine bu arkadaşlar bizim tekke edebiyatında ve divan şiirinde meşhurdur. Peygamberin 40 hadisini arkadaşlar şerh etme bir gelenektir. Makalat-ı Gaybiye ve Makalat-ı Ayniye adlı arkadaşlar eserleri var. Ama biz bilmemiz gereken en meşhur eseri Makalattır. Hacı Bektaş-ı Veli'nin Ahmet Yesevi'nin talebesi olması ve nefesleri ve şatiyeleri arkadaşlar ünlüdür Hacı Bektaş-ı Veli'nin. Arkadaşlar Hacı Bektaş-ı Veli'den sonra dönemin en güçlü sesi arkadaşlar çağları aşan yüzyıllar boyunca evrensel olarak insanlığa seslenen Yunus Emre'dir. Yani Yunus Emre'yi biz burada tekke tasavvuf edebiyatında alıyoruz ama arkadaşlar Yunus Emre çok yönlü bir şairdir. Yunus Emre'ye herkes ne der? Bizim Yunus der. Derviş Yunus der. Herkes sahiplenir. Bundan dolayı Anadolu'nun birçok yerinde arkadaşlar Yunus Emre'nin mezarı vardır. Der ki işte Eskişehirliler gelin Yunus Emre burada yatıyor. İşte Manisa Kula'da Yunus Emre'nin mezarı vardır. Diğer başka yerlerde Anadolu'nun çok değişik yerlerinde Yunus Emre'nin mezarı vardır. Bunun sebebi Yunus Emre'yi herkes bizim Yunus der arkadaşlar. Sahiplenir. Niye? Şimdi Yunus Emre arkadaşlar sade bir dille şiirlerini söylemiştir. Şimdi sade bir dille söylenmesi arkadaşlar bizim divan edebiyatında söz sanatları var. Söz sanatlarından bahsederken sehli mümteni diye bir söz sanatı var. Nedir? Söylenmesi çok basit gibi görünen, aa bunu ben de söylerim diyebileceğimiz ama herkesin çok rahat söyleyemediği şiirlerdir sehli mümteni şiirleri. Yunus Emre'nin şiirleri de böyledir. Şimdi okuruz şiirlerini. Mal sahibi, mülk sahibi, hani bunun ilk sahibi, mal da yalan, mülk de yalan, al biraz da sen oyalan der. Öğrencimiz ve insanlar diyor ki ya bunu ben de söylerim diyor. Buyur söyle, söyleyemeyiz. İşte buna biz sehli mümteni diyoruz. Ete kemiğe büründüm, Yunus diye göründüm, aşkın ile avundum, bana seni gerek seni diyor. Bunu ben de söylerim diyor vatandaş ama gel söyle, söyleyemiyor. Bundan dolayı arkadaşlar Yunus Emre arı duru bir Türkçe ile, Anadolu Türkçesiyle seslendiğinden dolayı herkes anlamıştır. Anladığından dolayı şiirlerini ezberlemiştir, sahiplenmiştir ve bizim Yunus olmuştur. Derviş Yunus arkadaşlar. Eskişehir'de doğup büyüdüğü arkadaşlar söyleniyor genel olarak. Hayatı efsanelerle örülmüştür bundan dolayı, çok sevildiğinden dolayı. Dili sadedir, Anadolu Türkçesini kullanmıştır. Allah inancını ve insan sevgisini işlemiştir. Arkadaşlar Yunus Emre'deki insan sevgisi Evrensel bir insan sevgisidir. Yaratılanı severiz, yaradandan ötürü cümlesi sözü arkadaşlar Yunus Emre'ye aittir. Bakın yaratılanı diyor. Yani dünyada olan bütün insanlar, Hristiyan, Yahudi, Mecusi, ateist, Müslüman fark etmez yani. İnsan diyor Allah tarafından yaratıldığı için severiz. Bütün diyor hayvanları severiz, ağaçları severiz, kuşları severiz, bitkileri severiz. Her şeyi severiz çünkü bunu yaratan Allah'tır. Bundan dolayı severiz diyor. Bakın burada arkadaşlar ekstra bir bilgi aktaralım size. Şimdi hümanizm diye bir edebi akım var arkadaşlar. Edebiyat akımlarında. Hümanizm insan sevgisi demek. İnsanı en çok seven akım demek. Dünyada arkadaşlar hümanizmin kurucusu, babası olarak Dante kabul edilir. Hani bu Cahit Sıtkı Tarancı'nın şiirlerinde var ya, 35 yaş şiirinde. Yaş 35 yolun yarısı eder. Dante gibi ortasındayız ömrün dediği arkadaşlar şiir. Şimdi oradaki Dante arkadaşlar hümanizmin babası kabul edilir. Yunus'tan yaklaşık 100 yıl, 150 yıl sonra yaşadığı bilinmektedir. Dante'nin İlahi Komedi adlı bir eseri vardır. Bunu okuduğunuz zaman arkadaşlar burada Müslümanları farklı bir yere, Hristiyanları farklı bir yere koyduğunu görürsünüz. Böyle ayrımlı düşüncesi olan bir insan hümanizm babası kabul ediliyor. Ama bizim Yunus arkadaşlar Dante'den yüzyıllar önce yaşamış, bütün insanlığa seslenmiş, yaratılanı severiz, yaradandan ötürü demiş ve hümanizm babası kabul ettirememişiz. Bu da bize bir eksikliğimiz olsun arkadaşlar. Allah inancı ve insan sevgisini bütün şiirlerinde arkadaşlar işlemiştir Yunus Emre. Şiirlerinde coşkun bir lirizm, coşkun bir duygusallık vardır. Lirik bir şairdir. Tabi buradaki lirik arkadaşlar beşeri bir duygu değil. Burada Allah sevgisiyle dolu, insan sevgisiyle dolu arkadaşlar. Az önce bahsettiğimiz yaratandan ötürü arkadaşlar, Allah yarattığı için bir lirizm, bir sevgi ortaya çıkmıştır. Şiirlerinde hem aruz hem de hece vezni kullanmıştır arkadaşlar. Zaten tekke edebiyatının genel bir özelliği bir köprüdür. Aruz da var, divan edebiyatına yakın, hece de var, halk edebiyatına yakın. Bundan dolayı bir geçiş dönemi ürünü özelliği vardır arkadaşlar. İşlediği konular yönüyle evrensel bir şairdir Yunus Emre arkadaşlar. Yani burada sadece Türkiye'deki insanları veya Müslümanları veya şuradakileri severim, buradakileri sevmem demiyor da bütün insanlığı kucaklayan bir sevgisi olduğundan dolayı da evrensel bir sevgisi yönü vardır arkadaşlar. Bir gönül adamı olduğunu biliyoruz. Halka beraberliği, doğruluğu, gönül kazanmayı, dostluğu öğütlemiştir. Neden? Arkadaşlar Yunus Emre'nin yaşadığı dönem 13. yüzyıl, yani 1200'lü yıllar. Yani Anadolu'nun arkadaşlar Moğol istilasıyla kaynadığı, beyliklerin arkadaşlar ortaya çıktığı, Anadolu Selçuklu Devleti'nin son dönemlerinde yaşadığından dolayı güçsüz bir dönem olduğu, yani Anadolu'da kıtlık arkadaşlar, kaos, asayişsizliğin kol gezdiği bir dönemde insanlar arkadaşlar bunalmışlar. İşte bu bunalan insanlara, Zor durumda kalan Anadolu insanına Yunus Emre gibi arkadaşlar, Mevlana gibi, Hacı Bektaş Veli gibi, Hacı Bayram Veli gibi şairler, Allah dostları, gönül insanlar arkadaşlar moral vermişler. Mesela yaratılanı yaradandan ötürü sevmişler, kanaatı öğretmişler, güzelliği öğretmişler. Bundan dolayı arkadaşlar içinde bulunduğu kıtlıkları, zorlukları, mücadeleleri aşmaya çalışmışlar. Zaten Yunus Emre arkadaşlar en başta Tapduk Emre'nin dergahına ne için gidiyor? Buğday istemeye gidiyor. Çünkü köylülere açtır, ekmek yoktur. Buğday isteyelim de ekmek yapalım, yiyelim. Değil mi? Gidiyor işte dergaha. Tapduk Emre ne diyor ona? Buğday mı istersin diyor, nefes mi istersin diyor. O da buğday isterim, nefesi ne yapacağım, bilgiyi ne yapacağım, ilmi ne yapacağım diyor. Daha sonra buğday alıp yolda giderken aklı başına geliyor. Bir çuval buğday. Bir haftada yer bitirilir. Ama diyor ilim olsa, nefes olsa bitmez diyor. Geri dönüyor ama işten geçmiş oluyor. Ve arkadaşlar uzun bir süre Tapduk Emre'nin dergahında çalışıyor işte. Fırına odun taşıyor. Odunların da en güzelini, en düzgünlerini keserek arkadaşlar fırına getirmiş bir Allah dostudur Yunus Emre. Dünyaca tanınmıştır arkadaşlar. Neden? 1992 yılında UNESCO tarafından Dünya Yunus Emre Sevgi Yılı ilan edilmiştir. Bu yönüyle arkadaşlar bütün dünya tarafından tanınmasına vesile olmuştur Yunus Emre. Bilmesi gereken arkadaşlar bir divanı vardır. Şiirlerini topladı. Bir de arkadaşlar Risalet-i Nusiye adlı Mesnevi nazım şekliyle yazılmış arkadaşlar bir şiir kitabı vardır. Mesnevi biliyorsunuz iki dizeden oluşan şiirlere biz Mesnevi diyorduk arkadaşlar. Burada Nusiye arkadaşlar nasihat demek, nasihat risalesidir. Burada Mesnevi nazım şekliyle arkadaşlar öğütlerini ifade eden bir şiir kitabıdır Risalet-i Nusiye. Aynı zamanda ilahileri meşhurdur. Bugün çok meşhur sanatçılarımız Ramazan ayı geldiği zaman değil mi, iftar ve sahur vakitlerinde izlerseniz televizyonlarda ilahi söyleme yarışına girerler. Kimin ilahilerini söylerler en çok? Yunus Emre'nin ilahilerini söylerler. Niye? Yunus Emre'nin ilahileri duygusaldır, liriktir, aşk vardır, sevgi vardır, heyecan vardır, evrensel ilahilerdir. Bundan dolayı arkadaşlar insanları daha çok etkilediğinden dolayı Yunus Emre'nin ilahilerini tercih etmişler. Arkadaşlar Kaygusuz Abdal Yunus Emre'den sonra bir başka tekke tasavvuf şairimiz Kaygusuz Abdal'dır arkadaşlar, bilinmesi gereken. Şimdi Kaygusuz Abdal Yunus tarzı söyleyişi vardır. Yunus tarzı söyleyişi nedir arkadaşlar? Arı duru bir Türkçe, Anadolu Türkçesi, coşkun bir lirizm, bir heyecan vardır Yunus Emre'nin şiirlerinde. Anadolu'daki Alevi Bektaşi edebiyatının ilk şairidir. Bundan dolayı Alevi Bektaşi şiirinin kurucusu kabul edilir Kaygusuz Abdal arkadaşlar.
14. yüzyıl erenlerinden Abdal Musa'ya mensuptur. Arkadaşlar Abdal Musa 14. yüzyıl yani 1300'lü yıllarda Antalya'nın Elmalı ilçesinde bir dergaha, bir tekkesi vardır. Burada arkadaşlar Kaygusuz Abdal, tabi bilgiye göre Kaygusuz Abdal Alanya Bey'in oğludur arkadaşlar. Alanya Bey'in oğlu olmasına rağmen bu güzel hayatı, şatafatlı hayatı bırakmıştır. Zaten kendisi de gaybidir arkadaşlar. Gitmiştir Abdal Musa'nın dergahında 40 yıl kulluk yapmıştır. Yani hizmet etmiştir arkadaşlar. Bunun neticesinde de 40 yıl sonra da bir ululuk sıfatı verilmiştir ve Alevi Bektaşi şiirinin kurucusu kabul edilmiştir kendisi. Şiirlerini samimi, lirik, derin bir heyecan, zeka çizgileriyle ve bir inanç serbestliğiyle söyleyen kuvvetli bir halk tasavvuf şairidir. Kaygusuz Abdal arkadaşlar. Şiirlerinde dili sadedir. Yunus tarzı olduğundan dolayı, Yunus'un yolundan gittiğinden dolayı yer yer mertlik sahnelerini hatırlatan gizli bir kahramanlık, bir destan dili havası vardır. Bundan dolayı arkadaşlar şatiyeleri de meşhurdur Kaygusuz Abdal'ın. Eserlerine baktığımız zaman birden çok eser olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Manzum eserleri divanı var, Gülistan'ı var, Mesnevileri var, Gevhernamesi, Minbernamesi, Dolapnamesi ve Salatnamesi. Burada bilmesi gereken Gülistan ve Dolapname arkadaşlar meşhur bir şiiridir. Mensur eserlerde Budalaname var, Mıglataname var, Vücutname ve Kaygusuz'un Risalesi var. Menzum mensur karışıklarda da Saraynamesi ve Dilguşası var arkadaşlar. Kaygusuz Abdal'ın bu yönüyle de önemlidir. Evet. Kaygusuz Abdal'dan sonra arkadaşlar Hacı Bayram Veli var. Hacı Bayram Veli arkadaşlar Bayramilik tarikatının kurucusudur. Bugün Ankara'ya gidenler varsa Hacı Bayram Veli camisinde arkadaşlar, camisinin yanında metfun olarak yatmaktadır Hacı Bayram Veli. Kuvvetli bir medrese tahsili görmüş, müderrisliğe kadar yükseldiğini biliyoruz arkadaşlar. Halvetiye ve Nakşibendiye tarikatlarını birleştirerek Bayramiye tarikatını kurmuştur arkadaşlar. Tabii şöyle değil, az önce Hacı Bektaş'ta da bahsettik. Yani bunlar ey ahali ben bir tarikat kurdum gelin bana mensup olun dememişler. Bunun yolundan giden insanlar daha sonra öğretilerini hayata geçirmişler. Anadolu'da milli bir edebiyatın, tasavvufi hayatın gelişip yayılmasında büyük rolleri vardır arkadaşlar. Bugün Malatya Darende'de Somuncu Baba var. Somuncu Baba'nın talebesi olarak kabul edilmektedir. Aynı zamanda da İstanbul'un fethinde büyük etkisi olan Akşemseddin'in hocasıdır arkadaşlar. Hacı Bayram Veli bu yönüyle de önemlidir.
Mevcut bir eser olmamakla birlikte bugün elimizde aruzla 2, hece ile 3 şiiri bulunmaktadır. Toplam 5 tane şiiri var arkadaşlar. Hacı Bayram Veli'nin 2. Murat zamanında yaşamıştır. 2. Murat tarafından çok sevildiğinden dolayı Hacı Bayram'a mensup olan talebelerinden de vergi alınmamıştır. Bu yönüyle de önemlidir Hacı Bayram Veli. Arkadaşlar Pir Sultan Abdal var. 16. yüzyılda yaşamış bir Alevi Bektaşi şairidir arkadaşlar Pir Sultan Abdal. Sivas'ın Yıldızeli ilçesine bağlı Banaz köyünde doğduğunu, Hızır Paşa tarafından Sivas'ta öldürüldüğünü biliyoruz arkadaşlar. Çünkü Pir Sultan Abdal böyle İran şahlarına biraz daha meyilli bir insandır. Onları daha çok benimsemiştir. Bundan dolayı merkezi otoriteyi İstanbul'da saraya arkadaşlar baş kaldırmıştır. Bundan dolayı Kanuni'nin o bölgedeki paşası olan Hızır Paşa tarafından da Sivas'ta öldürülmüştür arkadaşlar. Tasavvuf, tabiat, aşk ve halkın gerçek yaşayışı ile ilgili konuları işlemiştir. Divan edebiyatından etkilenmiştir. Dili etkilenmemiş arkadaşlar. Bakın bu önemli. Divan edebiyatı etkilenmiyor. Dili sadedir Pir Sultan Abdal'ın. Bazen isyancı bir ruhu, bazen de toplumun sosyal konularına rahatlıkla eğilen ve onları acımasızca tenkit edebilen yanları vardır. Bu yönüyle nefesleri olsa da şatiyeleri de meşhurdur. Pir Sultan Abdal'ın sevgili arkadaşlar. Bu yönü önemlidir. Zaten her yıl Sivas'ın Banaz köyünde arkadaşlar Pir Sultan anma etkinlikleri yapılmaktadır. Şimdi Niyazi Mısri var arkadaşlar. Burada Niyazi Mısri diyor ama buna aldanmamak lazım arkadaşlar. Mısırlı değil, Malatyalı bir hemşerimizdir Niyazi Mısri. Belli bir süre Mısır'da eğitim aldığından dolayı Niyazi Mısri denmiştir. Ama Niyazi Mısri Malatyalıdır arkadaşlar. Tahsil ve terbiyesini Mısır'da tamamladığı için bu lakabı aldığını biliyoruz. Arapça ve Türkçe çok sayıda manzum ve mensur eseri bulunduğunu biliyoruz. Aruzla yazdığı şiirlerde Nesimi ve Fuzuli'den, heceyle yazdığı şiirlerde Yunus Emre etkisi görülür. Çünkü Yunus Emre'den sonra en çok ilahi veren, en güzel ilahi söyleyen Niyazi Mısri'dir arkadaşlar. Yunus Emre'nin bir şatiyesini de açıklamıştır kendisi. Divanı vardır arkadaşlar. Risaleti Vahdeti Vücut vardır. Burada önemli olan Divanı İlahiyat adlı arkadaşlar eseridir divanından sonra. İlahilerini topladığı bir eser olarak kabul edilmektedir. Niyazi Mısri'nin bu eseri arkadaşlar. Bu yönüyle de önemlidir. Malatyalı Niyazi Mısri. Evet. Sevgili arkadaşlar, Niyazi Mısri ile beraber tekke tasavvuf edebiyatının sonuna geldik arkadaşlar. Bir diğer dersimiz olarak artık divan edebiyatına, divan şiirine geçmiş olacağız. Bir diğer derste buluşmak üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Sevgiyle kalın. Derslerimize düzenli çalışalım. Teşekkür ediyoruz.